Kripto para dünyasında pasif gelir elde etmenin en popüler yollarından biri staking yapmaktır. Staking, belirli bir kripto parayı belirli bir süre boyunca kilitleyerek ağın güvenliğine katkıda bulunmayı ve bu süreçte ödüller kazanmayı sağlayan bir sistemdir. Ancak staking yaparken dikkate alınması gereken bazı önemli faktörler vardır. Doğru projeleri seçmek, staking süresini ve getiri oranını analiz etmek, güvenli platformları tercih etmek yatırımcıların risklerini minimize etmelerine yardımcı olur. Staking için seçilen kripto para birimi büyük önem taşımaktadır. Staking ödülleri cazip olabilir. Ancak projenin uzun vadeli sürdürülebilirliği göz önünde bulundurulmalıdır. Yatırımcılar staking yapacakları kripto paranın ekibine, teknolojisine ve piyasa konumuna dikkat etmelidir. Ethereum, Cardano ve Solana gibi büyük projeler genellikle daha güvenilir staking seçenekleri sunar. Her staking platformu farklı bir yıllık getiri oranı sunar. Yüksek yıllık getiri oranları cazip görünse de bu oranların sürdürülebilir olmadığı analiz edilmelidir. Bazı platformlar başlangıçta yüksek getiri oranları sunup daha sonra ödülleri azaltabilir. Ayrıca ödüllerin nasıl ve ne sıklıkla dağıtıldığını da göz önünde bulundurulmalıdır. Staking süresi yatırımcıların kripto varlıklarını ne kadar süreyle kilitlemeleri gerektiğini belirler. Bazı staking mekanizmaları belirli bir kilitleme süresi gerektirirken bazıları esnek staking seçenekleri sunar. Uzun vadeli staking seçeneklerinde yatırımcıların piyasa değişimlerine hızlı tepki verme şansını azaltabilir. Staking yapılan ağın güvenlik mekanizmaları da dikkate alınmalıdır. Bazı Proof of Stake sistemlerinde kötü niyetli veya yanlış yapılandırılmış node'lar cezalandırılabilir ve slashing adı verilen bir mekanizma ile bir kısmı ya da tamamı kaybedilebilir. Bu nedenle staking yapılacak platformun güvenilirliği detaylı bir şekilde araştırılmalıdır. Staking işlemleri merkeziyetsiz cüzdanlar veya merkezi platformlar üzerinden yapılabilir. Merkezi platformlar kullanıcı dostu bir deneyim sunarken merkeziyetsiz staking seçenekleri daha fazla kontrol ve güvenlik sağlar. Platform seçerken güvenilirlik, likidite ve geçmişteki güvenlik olayları incelenmelidir. Bazı staking projeleri yatırımcılara ödül verirken aynı zamanda yeni token arzı yapar. Eğer bir kripto para birimi yüksek enflasyona sahipse staking ödülleri zamanla değer kaybedebilir. Bu nedenle projenin token ekonomisini ve enflasyon oranları göz önünde bulundurulmalıdır. Staking ödülleri kazanılıyor olsa bile yatırım yapılan kripto paranın fiyatı düştüğünde genel kazanç azalabilir. Özellikle uzun vadeli staking yapan yatırımcılar piyasa koşullarını ve olası fiyat hareketlerini göz önünde bulundurmalıdır. Staking yapılan kripto para değer kaybederse kazanılan ödüller bile zararı telafi etmeyebilir. Sonuç olarak toparlamak gerekirse staking Kripto para yatırımcıları için pasif gelir elde etmenin avantajlı bir yoludur. Ancak staking yaparken güvenilir projeleri seçmek, ödül mekanizmalarını analiz etmek, staking süresi ve likiditeyi göz önünde bulundurmak büyük önem taşır. Doğru kararlar alındığında staking uzun vadeli yatırımcılar için karlı ve sürdürülebilir bir gelir kaynağı olabilir.